Herkese merhaba arkadaşlar ve ben Ömer. Bugün yanımda Cenk var. Merhaba Cenk.
Merhaba.
Şu an videodayım. Hani masaüstünü kaydediyorum. Şöyle göstereyim. Skype'ımı açayım. Görmeyin, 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 görmeyin. Hayır, hayır ya, hayır. Görün, ekleyin istiyorsanız ya.
Ne oldu abi?
Ha, şu neyse bana boş verin. Bu Cenk işte. Selam Cenk.
Selam.
Ee, bugün neyi gösterecektik Cenk? Öylesine başlat.
Bugün mod yükle bugün mod yüklemeyi göstereceğiz.
Yalnız ben onu gösterdim bile, attım. Render'lı falan.
Hadi be.
Allah.
O zaman gençler ne gösterelim?
Ha, ne gösterelim?
Minecraft nasıl yüklenir?
Ee, tamam. Ee, ilk önce
w w w nokta minecraft indir yazın.
yok ya. Benim indirdiğim site var. Oradan indireyim. Şimdi beyler bir tane server'ın sitesine giriyoruz. w w w nokta nomercy m c nokta com Bu. Nomercy M C. Nomercy yazmayın. Başka bir siteye atıyor. Onu da yazayım istiyorsanız. w w w nokta nomercy nokta com girdiğimden biliyorum. Şu nomercy M C, nomercy nokta com. Buradan nomercy M C, nomercy nokta com falan. V W W E Photo mu? Network Cable Connector falan var. Bunu kapatın. İnşallah sesimi kaydediyorsundur.
Evet, kaydediyordur.
Bir dakika. Ee, video.
O ses, o ses yani benden çıktı.
<laughs> Buradan ana sayfa, kaydol, M P yükle, mağaza, indir, sıralama, etkinlikler, kurallar, iletişim ve giriş var. Buradan indir. Macintosh mu? Yani Mac. Macintosh'muş lan. Mac, Linux, bir de Windows var. Buradan Windows'u açıyorsunuz. Ya da Mac falan. Bu zarar verebilir diyor. Ama en ufak zarar vermiyor. Bütün Java yüklüyse o jar dosyalarının hepsinde böyle diyor. Optifine'da da öyle dedi. Bunu böyle indirdiniz. Ah, neyse. Bu böyleydi. Sonra bunu göstereyim. İnşallah kasmaz. Şu geliyor. Şöyle bir şey. Şunu alayım hatta şuraya. Şu geliyor. Hatta şuradan. Ama bu crack yani. Minecraft Crack diyelim. Bunu böyle açıyorsunuz. Böyle böyle açılıyor. Dı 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 dın Minecraft. Yeah. Onlar pencere bul. Sonra pencereye geçeceğiz. Ya full versiyonu inşallah bir şey çıkmaz. Buradan adımızı girelim. Benim pre ismimi gireyim. Yok ya. Bir tane Greg on sekiz Çankırılı olduğum için. yüz doksan sekiz. Bu. Ee, şuradan bir yedi iki Optifine. Optifine kullanıyorum. Yoksa acayip kasıyor ya. Arkadaşlar bu sadece göstermelik olduğu için. Yani bu, oyun çok kasmazsa normal videolarda çekerim ya ben. Değil mi?
Yani ya senin bilgisayar ölük ya.
Çok kasmasa. Ha.
<laughs> Cidden öyle ama yani.
Bir dakika. Bakın şimdi öyle özellikleri açıyorum. Görmeyin. Neyse. Buradan şu RAM'e bakın. Şu işlemciye bakın. Şu.
Gösterme, kapa. Kapa kapa kapa.
Yani psikolojisi bozulanlar izlemesin.
Abi.
Yani şu RAM, şu, şu işte. Oha. Allah çok kasıyor aslında da. Abi fare imleci gibi.
Bunu YouTube'a atacağız abi.
Böyle, böyle işte single.
Görsünler.
Yani serverlara iyi giriyor.
Kanka Skype'a bak ve ben ekran paylaşacağım, benim özelliklerime bak.
Ha.
Tamam mı?
Bu işte bir dakika şu oyunu kapatayım. Sonra kasmasın.
Skype'a gel. Benim ve benim sistem özelliklerime bak.
Ah. Bir dakika büyüteyim. Beyler. sekiz gigabayt RAM. Intel Core i beş. iki nokta altmış gigahertz Packard. altmış dört bit işletim sistemi. Windows yedi Ultimate. Yani bir de orijinal yani. Ha.
iki nokta altmış gigahertz yani.
Kanka yalnız sen şey çekersin değil mi? Ee, neydi onun adı?
Ne çekerim?
Ee, Counter Strike.
Ne çekeceğim?
Strike, Strike.
Abi.
Counter Strike olur. Çekeriz.
Abi bak oyunu kim oynuyor biliyor musun?
Çeker. Ha.
Yeni bölümü.
F beş atalım. Beyler bir dakika. Geldim arkadaşlar. Kardeşim bir şey gösterdi. Arkadaşlar bu videodan da arkadaşlar daha demin bir şey dedik.
Adam şimdi bir YouTube'a ne?
Biz onu keseceğiz. İnşallah sesim çıkmıştır. Hadi.
Hadi bismillah.
Kes.
Videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Cenk.
Bye.